Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte böyle bir video çekmeye karar verdim. iki bin on sekizdeki çizimlerim, yani ilk çizimlerim sayılıyor. iki bin on sekizdeki çizimlerim versus iki bin yirmideki çizimlerime bakacağım. Şimdi ben bunlardan birini seçip onun aynısını çizeceğim. Bakalım neler olacak. Aynısı değil de şey yaptım. Bu, e, Medine Uluslararası Türk Okulu iki bin on sekiz iki bin on dokuz Eğitim Öğretim Yılı birinci sınıf program çalışması. Burada fotoğraflarımız var fakat göstermeyeceğim. Gösteremeyeceğim. Ee, burada ne yapmışım? Başlayalım o zaman. Burada Ela ile Lale el ele bunu yapmışım. Yani güzel ama şu güneşe bakar mısınız?
Ne kadar komik.
Şimdi ikinci sayfa. Burada <laughs> dondurma alıyor. Arkadaşlar burada da böyle pasta alıyor. Bu da dördüncü sayfa. Buradan kek alıyor. Ee, burada da oya kumu elleye elleye yükle, bu değilmiş arkadaşlar. Emel Ayla ile oyna, işte bu belki. Ee, burada oyuncak var, oynuyorlar. Şunun bacaklarına bakar mısınız? Bir dokunsam kırılır. O yüzden fazla dokunmayayım ben de. Bu da pasta yiyor. Okan iyi yemek ye. Arkadaşlar ama nasıl yetişiyorsa neyse dik durarak yiyordur. Burada da Emel kalem al. Hmm, onu yapmışım. Kalem bir lira. Tamam. <laughs> İyi. Bence bu çok tatlı olmuş. Neyse. Melek on kilo elma al. Ee, fakat bu pazardan almıyordu da bence en iyi mantığı yapıyor. Neyse, aferin. Burada da meyveler bir lira. Meyve almaya çalışıyor galiba. Armut. Tamam. Fakat burada dükkanın sahibi yok. Tamam.
Şey yapacağız. Üçgen biçiminde birbirimize takacağız. Ben Haydar Bey'e takacağım. Haydar Bey Mehmet Bey'e takacak. Mehmet Bey bana takacak. Ve ya
<laughs> Neyse. Arkadaşlar burada da böyle bir şey var. Ee, bu elini yıkıyor fakat hiç görünmüyor. Ne derse saçı mı yok, neyi yok. Çok kötü görünüyor şu kafası. Arkadaşlar şimdi şunu bir bakar mısınız?
<laughs> Neyse arkadaşlar. Burada da Esma saati söyle onu yapmışım. Saksı düşüyor. E, bunu dik koyarsan eğer Esma'cığım. E, şunun göbeği mi var ne? Ayakkabı giyiyor odada. <laughs> Neyse arkadaşlar. Burada da <laughs> pardon. Burada da babam balık aldı. Onu yapmışım. Satın alması mı gerekiyor ne? Arkadaşlar güneş uyuyor. Beyza sekiz kilo kiraz aldı. Kiraz galiba. Evet, kiraz. Kiraz alıyor. Güzel. Bu da dondurma alıyor herhalde. Ee, bu da Begüm çok güzel giyinir.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Arkadaşlar bu ne acaba ya? Ben bir bunu düşünüp geleceğim size, şuradaki sarı bir şeyi. Ne olduğunu hiç anlamadım. Arkadaşlar aradan kaç saat geçti, sonunda buldum. Bu kolye, bunlar da küpe falan. İşte böyle, neyse geçelim bunu. Burada da tamam, bu bence yani iyi olmuş, anlamlı olmuş.
Evet, yarışmacımız Yaşar yürüyor. Yaşar hazırlanıyor. Mükemmel bir atlayış.
Yani güzel. Tamam. Burada da arkadaşlar bu, bir dakika, bu yumurta kendiliğinden mi pişiyor? <laughs> Kendiliğinden kırılıp pişiyor galiba. Ama neyse.
Boom, bam, bop, bada bop, boom, pow.
Şöyle yamuk duruyorlar nedense. Bu da abimi çizmeye <laughs> çalışmışım. Böyle düz, e, neyse. Bu da arkadaşlar. Bu da aynı şekilde yemek yiyor. Şimdi burada arkadaşlar şunu başörtü yapmış yapmaya çalışmıştım. Hala unutmadım. Çok da korkunç bir kadın yani. Beni öldürmek istiyor galiba. <laughs> Neyse bunu geçelim <laughs> arkadaşlar. Çok da korktum. Aa, arkadaşlar bu güzel olmuş. Ee, öğretmeni soru soruyor galiba. İşte bu soru işareti var burada. Şuna bakın. Saklanmış yaramaz. Bu da son sayfa. Şöyle bir şey var. Ee, doktor, ha ben doktor olmak istiyorum. Ha, onu yapmışım.
Arkadaşlar çizimim bitti. Çok da tatlı oldu.
Anladım hocam.
Ee, evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Elbisem hoşunuza gitti mi yazdım. Ee, evet arkadaşlar, resmim bitti. Ee, böyle resim çizmek isterdim aslında. Fakat arkadaşlar e, onu çizemem ama bu çok daha tatlı oldu değil mi? Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Sizler de yorumlar kısmına yazın nasıl videolar yapayım. O zaman ee...
Göre Barcelona, Barcelona, Barcelonalı futbolcu.